Sen çocuk şubeye gitmemiş miydin?
Aa, yine başlıyoruz.
Hayır, özlemesinler seni sonra. Yani habire bizdesin de.
Yani sen sürekli başını derde soktuğun için olabilir mi acaba Mesut'cum?
O kadar merak ediyorsan ekibe dön, başımda dur. Gözünün önünden ayırma.
Bence de iyi fikir.
Ya sen hastaneye gitsene bir baksınlar. Arkadaşım alsanıza siz bunu. Niye almıyorsunuz?
Aslında iyi olurdu ama.
Evet.
Hayır hayır hayır, hastane falan demeyin bana. Sardınız işte, elinize sağlık, tamam ya, bitti.
Gülay'ı bulun. Kaçırdılar onu. Beni onunla tehdit ettiler.
Biliyoruz biliyoruz. Arkadaşım bir iki dakika müsaade eder misin?
Nereden biliyorsunuz?
Terör şube telefonları dinlemeye almış. Bir halt yiyeceğin belliymiş demek ki. Alo. Amirim merhaba. Operasyon tamam herhalde.
Gülay yanımızda başkomiserim. Kızı kurtardık.
Anladım. Sıkıntı oldu mu?
Bizde kayıp yok çok şükür. Hücreyi bekleyen terörist yaralı halde elimizde. Kız da sapasağlam.
Tebrikler amirim. Elinize sağlık. Duydun mu? Kurtuldu nişanlın. Gözün aydın.
Sağ olun.
Ama sen kolay kurtulamayacaksın. Gülay kaçırıldığında akıllı davranıp bize gelecektin. Bunca saçmalık yaşanmamış olacaktı. Ama sen ne yaptın? Güvenliğinden sorumlu olduğun insanlara ihanet ettin. Yaptığının cinayetten farkı yok.
Biliyorum. İnanın çok pişmanım.
Hakime anlatırsın. Gel buraya. Pansumanı bitince arkadaşı alıyorsunuz hadi.
Tamam başkomiserim.
Nasıl koştum ama? Anne görmen lazımdı. Öyle bir depar attım ki.
Acayip koştun, helal olsun. Bu kıza iyi bakın. İleride olimpiyatlarda izleyeceğiz.
Aferin sana bir tanem benim.
Aferin sana Ceren.
Ben de fena değildim ama değil mi? Ha?
Müthiştin.
Evet.
Yaran acıyor mu?
Yok canım ya, düşerken şey oldu. Boş ver.
Biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Mesut? Nasıl teşekkür edeceğimi bile bilmiyorum.
Teşekküre gerek yok ya.
Hayır, var. Ceren benim her şeyim. Ve ben bir kez daha her şeyimi sana borçluyum.
Borç harç yok. İlla bir şey yapacaksan Ceren'e iyi bak yeter. Ha bir de Ceren arada gelsin öpsün Mesut abisine. Oh, oh.